Hulusi.
Evet.
Bak anneciğim, kıyafetin geldi.
Aa!
Hadi açalım da bakalım nasılmış.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar, Hulusi'nin yirmi üç Nisan gösterisi için kıyafeti geldi. Bakalım içinde neler varmış. Gel bakalım şuraya. Tek tek göster anneciğim. O ne oluyor?
Kafamıza kafamıza da.
Evet.
Da şey işte üstü gömlek.
Ceketi. O ne?
Da gömlek.
Gömleği. Başka?
Da iş.
Bu ne oluyor?
Şuraya takıyor. Şuraya.
Tamam. Başka ne varmış?
Don. Don.
Pijaması.
Donu.
Hadi deneyelim mi? Arkadaşlara gösterelim.
Hı.
Başka ne vardı? Bitti mi?
Ayakkabılar. Ayakkabısı var bir de siyah.
Bakayım ayakkabısına. Ay çok güzel ya.
Takıyor.
Evet, Hulusi'yi giydirip geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Hulusi'yi giydirdik. Birazdan ablası şarkısını açacak. Hulusi de oynayacak. Seymen gösterisi yapacak. Çok tatlı olmuşsun Hulusi. <laughs> Çok güzel olmuş. Bakar mısınız arkadaşlar? yirmi üç Nisan'da Hulusi gösteri yapacak. Hadi açtın mı? Hadi aç bakalım. Şimdi başlayacak arkadaşlar. Evet, biz de şöyle tutalım.